Herkese merhaba. Bugün sodalı kek yapacağız. 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtamı karıştırma kabına aldım. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave edip krema haline gelene kadar yaklaşık 5 dakika karıştırıyoruz. Üzerine bir şişe maden suyu, 1 su bardağı sıvıyağ ilave edip 1 dakika daha karıştırıyoruz. Üzerine 3 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu, 1 paket vanilyayı eleyerek ilave ediyoruz. Karıştırıyorum. Hazırladığımız karışımın yarısını ayrı bir kaba ayırıyorum. Kalan yarısına 2 yemek kaşığı kakao ve yarım kahve fincanı su ilave edip karıştırıyorum. Ben kekime şekil vermek için altı bu şekilde olan bir içecek şişesini kesiyorum.
Şu şekilde hazırladığım plastiği yağladığım kalıbıma yerleştiriyorum. Bir sade, bir kakaolu olmak şekilde bir parça bir parça döküyorum. Kalıbımı çıkartıyorum. Kekimizi önden ısıttığımız 170 derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti, çok güzel kabardı. İyice soğuması için bekletiyoruz. Soğuyan kekimizi tabağımıza ters çeviriyoruz. Dışından çok güzel bir görüntüsü oldu. İçinden de göstermek istiyorum. İçi de çok güzel görünüyor. Çok lezzetli, çok güzel kabaran bir kekti. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.